Yumurtadan da yumurtadan da ye.
Sevmiyorum ama.
Ya neyi sevmiyorsun ya? Neyi sevmiyorsun? Erkek adam dedim güçlü kuvvetli olacak oğlum. Allah Allah. Güç kuvvet neyde var? Ha? Neyde var? Kaç kere söyledim sana? Proteinde var. Protein neyde var? Yumurtada var. Şöyle baban gibi güçlü kuvvetli olmak istemiyor musun? Pazılı mazılı. Yiyeceksin o zaman.
İyi tamam ya.
E bir zahmet. Allah Allah. Yumurta sevmeyen çocuk. Ne güzel iş. Bitecek o. Oo. Vay kardaların kralı, ne yapıyorsun?
Adamım ne haber ya?
İyi, iyi kardeşim ya. Sen ne karabatak çıktın oğlum ya. Bir görünüyorsun, bir kayboluyorsun.
Yok mu oğlum ya? Buralardayım ben. Ben de onun için aradım. Bir şeyler yapalım bu akşam.
Çok iyi olur. Aferin lan, çok iyi olur. Şey yapalım. Bize gelin abi. Bize gelin bu gece. Şöyle güzel yemeli içmeli falan filan felekten bir gece çalalım ha. Olur mu?
Olur, olabilir aslında. Neden olmasın?
Tamam. Tamam güzel. O zaman akşam bekliyoruz brocuğum.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Ciao bella.
Tamam kardeşim, öpüyorum seni brocuğum. Bay bay.
Hayrola Taylan?
Ova.
Kimi bekliyoruz biz?
Ah, Emre'leri çağırdım da akşam böyle takılırız, süper olur ha.
Hayır, olmaz. Katiyen olmaz.
Ne oluyor be?
Olmaz yani.
Niye olmasın kızım? Ne oluyor ya? Sendeki bu Emre fobisi ne olacak? Ha ne olacak? Niye böyle yapıyorsun sen?
Ne alakası var canım? Yani ya ben öyle bir şey demedim ki. Merve çağırdı bizi. Merve'ye yemeğe gitmemiz lazım.
Merve mi çağırdı bize?
Evet, misafir çağırmadan önce bana söyleseydin iyi olurdu yani.
Yumurtayı ye. Gel bakayım sen benim bir saniye. Bir şey söyleyeceğim sana.
Yemek bitecek.
Gel, gel bir dakika gel. Gel. Ben acaba Mervoşlara gitmek istiyor muyum sence? Ha bana sordun mu sen? Ha? Geçen partide de zaten ben kızdan köşe bucak kaçtım. Ya ortada bir bebek, Serhan'ın bir bebeği var. Kimse böyle hani bilmiyormuş gibi yapıyor falan. O odada fil var, kimse görmüyor, anladın mı?
Evet, odada fil var. Sensin oda Taylan. Şimdi ara Emre'yi, iptal et. Merve şimdiden başlamıştır. Bin çeşit yemek yapmaya. Ben iptal edemem.
Ben şimdi konuştum ya Emre'yle. Şimdi arayayım iptal mi edeyim yani?
Evet, aynen.
Bravo. Bravo ya, bravo.
Taylan çabuk dedim. Ben bir eşeklik ettim derse.
İşte erkeğin gücü bu. Erkeğin gücü, erkeğin alanı bu işte, görüyor musun? Ha, yumurtanı yesene ya.
Efendim Pelo.
Merve, senin bizi bu akşam yemeğe alman lazım.
Hayırdır Pelo? Sabah sabah selamsız. Evinizde bir tas çorba kaynamıyor mu tatlım sizin?
Ay Taylan. Emre'leri çağırdı. Ben de Merve bizi yemeğe çağırdı deyip yırttım. Yani umarım işin yoktur. Ha? Hadi bir sisterlık yap ya.
Tamam. Peki, beklerim.
Süpersin ya. Hakikaten kraliçemsin sen benim.
Pelo'cum şimdi benim çok işim var tatlım. Bir de üstüne yemek geldi. Görüşürüz tamam mı? Hadi bay bay.
Ha dur Merve, dur kapama.
Ne oldu Pelo?
Ya Arzuları da çağırman lazım.
O niye?
Şimdi Taylan'ı bilmiyor musun? Patavatsız sizdeyken deyiverir Emre'ler gelsin falan filan. Onunla uğraşmayalım diye.
İyi peki. Buyurun gelin hepiniz. Akşama bendesiniz.
Ha iyi tamam süpersin.
Tabii böyle basit bir organizasyonun olaylı bir geceye dönüşeceğini kimse bilmiyordu. Yoksa yaparlar mıydı ki?
Ben Serhan'ı nasıl ikna edeceğim ya? Nereden çıktı bu çiftlik? Hah Yasemin'cim nasılsın tatlım? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bir şey soracağım sana. Bizim bu hesaplarımızdan biri Serhan'la ortak değil mi? Ha. Peki ben o hesaptan böyle bir yüklü meblağı Serhan'a sormadan alabiliyor muyum? Tatlım benim, Serhan'a sürpriz yapacağım. Ne olacak ki başka Yasemin'cim, sen de bir alemsin. Tamam, anladım. Ben bir düşüneyim sonra yine ararım seni, olur mu? Bye. Serhan suratıma bakmaz. Yapamam bunu. Yapmazsam da Kerim.
Aradın mı Arzu'yu? Ay ne olur hadi.
Ay Pelo'cum benim derdim bitti. Seninkiyle uğraşıyorum değil mi ben şu anda? Arzu. Meşgul. Sürekli meşgul.
İnsan kaynakları trading alınacak adaylarla ilgili bir sunum dosyası hazırlamıştı Aslı'cığım. Söyle seninle de paylaşsınlar. Hayır hayır canım, sen istediğin zaman tabii ki de sorabilirsin. Aa, bir saniye tatlım ya. Diğer hatta Meral Hanım var. Sen hatta kal, ben sana önce. Alo Meral Hanım. Hayır, siz hiç endişe etmeyin. Ben gün içinde döviz kuru yükseldiği zaman ben bozum işlemlerine başlatacağım. Sizi arayacağım gün içinde. Tabii tabii, Aslı onları takip ediyor zaten. Evet. Tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ederim. Hayır, onların hepsini biz ayarlıyoruz, evet. Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. <clears throat> Aslıcığım. Nerede benim diğer telefonum? Ha, elimde. Aslıcığım, şimdi Meral Hanım'la konuştum. Senden haber bekliyor. Tamam mı?
Sağ ol karıcığım.
Alo. Konuştun mu? Geliyor mu Arzular?
Tatlım benim, ben Arzu'ya ulaşamıyorum. Telefonu sürekli meşgul çalıyor. Bütün gün o iş görüşmesi yapıyordur business woman ya.
Of. Ya ama ulaşman lazım biliyorsun. Onları alman lazım bugün yemeğe.
Pelucuğum ne yapayım? Telepati yoluyla mı çağıracağım Arzuları ha? Çok istiyorsan sen ara.
İyi tamam. Yani ben halledeceğim bir şekilde.
Hadi görüşürüz.
Alo. Arabanın anahtarını gördün mü ya? Bulamıyorum. Ha?
Aa, Taylancığım ya. Merve aradı. Akşam bizi yemeğe alıyor ya. Arzu'yu aramış bir türlü ulaşamamış. Onları da çağıracak da. Acaba sen Mehmet'le mi konuşsan? Arzu çok meşgulmüş. Söylesen Merve sizi de yemeğe çağırıyor falan diye biliyorsun. Bizi çağırıp onları çağırmazsa Arzular falan böyle bir trip mirip kız da.
Tamam ya. Tamam hallederiz. Heyecana meyal yok. Ben zaten Mehmet abimle özledim. Gider bir uğrarım. Söylerim ona da. Tamam.
Süper ya. E tamam hadi sen git o zaman.
Kovsaydın. Gideceğiz tamam. Arabanın anahtarı nerede? Bulamıyorum diyorum sana ya.
Hayatım ya ceketinin cebindedir ya girişin oradadır. Oradadır yani. İşte bu kadar. Ay.
Yani TL alış satış açıklığı ne durumda peki? Ha yok, çok düşük seyrediyor. Hayır canım, biz niye düşük yerli işlem yapalım? Sen onu takipte kal. Başında bekle. Sana demedim Nilay, onun başında bekle. Yanacak anneciğim omlet lütfen.
O bana mıydı? Tamam.
Peki bu Faruk Bey'in şeyi vardı, otel almıştı İsveç'te yatırım için. Onun kabaca hesaplamasını söylemiştim ben dedim. Hesaplayabilmiş mi? Okey, o zaman onu hesaplasın. Daha önceki yatırımlarına da bakalım. Türev ürünler için dosya hazırlayalım kendisine. Tamam tatlım. Tamam sen çevir onları. Hı hı. Nilay'cığım sana demiyorum. Aslı'cığım sen onu pound'a çevir. Anneciğim onlar kızarmış mı? Niye çeviriyorsun ya? Tamam. Evet, pound'a çeviriyorsun onu.
Sakin. Multitasking modu açık kalmış durumda. Herkesin başına gelebilir. Tamam.
Koy koy daha koy. Hayır, o şirketlerini de koyacaksın. Tabii ki de başka aracı kurumlar var, onları da koyacaksın. Evet Nilay'cığım. Şşt. Hayır diğer...
Anne yeter. Anlamıyorum. Hangisini bana söylüyorsun? Kur endeksine mi bakayım, kettle'ı mı çalıştırayım? Beynim error verdi sonunda.
Bir saniye Aslı'cığım, ben seni hemen arıyorum. Ne oluyor bir tanem ya? Bir sorun mu var?
Evet var. Ya bugünlerde öyle yoğunsun ki.
Tamam. Bir şey yok, ben seni tutmayayım, sen işine bak.
Alo Nevin Hanım. Evet, ben tam da şu anda onunla ilgileniyordum. Hemen size haber verecektim. Tabii faizler düşüyor. Ne oluyor belli değil. Tabii tedbirli olmakta fayda var. Evet, tedbirli olun.
Kızım, nereye daha çok erken?
Ay yok baba, ben duramıyorum. Ya çıldıracağım. Ya sanki New York borsasının içinde yaşıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Beni de al.
Kâr endekslerine göre tabii ki de biz onların fiyatlarının hepsini ayrıca belirliyoruz.
Bunda da yumurtalar var, dikkat ediyorsun değil mi?
Tabii Merve Hanım.
Çekil çocuğum sen de ya. Biri bitiyor biri başlıyor bu köpeklerin.
Aa Merve. Ne güzel karşılaştık. Ne yaptın? Hallettin mi? Zaman geçiyor. Biliyorsun ben bekletilmeyi sevmem.
Rahat bırak beni.
Merve. Net olduğumu düşünmüştüm. Sen de benim net olduğumu anlayacak kadar zeki bir insan olmuşsun zaman içerisinde. Öyle değil mi?
Ayaz sevdiğimiz bir öğrenci. Ancak bu yaptığı kabul edilebilir bir şey değil.
Canım yani belli ki kavgayı öbür çocuk başlatmış. Ayaz da ne yapsaydı, eli armut mu toplasaydı müdür bey?
<laughs> Bakın Mehmet Bey, ben diğer çocuğun velisiyle de görüşeceğim. Ancak bu şiddet içeren davranışları biz pek onaylamıyoruz. Bu yüzden de ben disiplin kurulu gereğince uzaklaştırma cezası vermek zorundayım.
Canım yapmayın, sizi duyan da çocuk elinde falçatayla dolaşıyor falan zannedecek yani. Alt tarafı iki çocuk itişmişler yani. Bizim zamanımızda vakayı adiyeden sayılan şeyler bunlar yani. Büyütmeyiz.
Mehmet Bey bakın, bizim okulun bir takım kuralları vardır. Siz de veli olarak bunları biliyorsunuzdur değil mi? Hatta Arzu Hanım da veli toplantılarına katılırdı olsaydı eğer...
Arzu yok.
Arzu yok, ben geldim. İşi var. Ben buradayım. Benim de tavrım böyle. Ne yapacaksınız? Beni de mi disipline vereceksiniz?
Mehmet Bey, işimi zorlaştırmayın. Disiplin kurulu kuralları gereğince okuldan uzaklaştırma cezası vereceğim.
Uzaklaş... Yok artık. Verin. Vermezseniz hatırım kalır. Verin. Uzaklaştırma cezası verin.
Bir hafta okuldan uzaklaştırma cezası veriyorum.
Az o. 15 gün verin. Tamam mı? Siz onu 15 yapın. 15. İyi misin? Gel.
Ben geldim. Ayaz. Ayaz'cığım.
Sen şimdi göreceksin gol nasıl atılır.
Ne oluyor burada?
Hadi baba hadi.
Ha sen mi geldin Arzu? Ya korner. Ayaz şu şeyi korner atacak adamı nasıl seçiyordum?
Sen
Bakayım. Hii, hay Allah'ım bu ne? Kapatır mısın şunu?
Ya of anne ya.
Hay Allah'ım buz koydunuz mu?
Koyduk koyduk.
Burası acıyor mu?
Hayır.
Nasıl hayır? Aşk olsun sana.
Hadi hadi başla. Dur ha ben korner atacağım.
Ya ne yapıyorsunuz? Alo Ayaz Bey. He? Ödevlerini yaptın mı? Ne böyle tatil moduna girmişsin?
Haha tatilim ben. Okuldan uzaklaştırma aldım. Hem de 15 gün.
15 gün mü? 15 gün ne ya? Şaka mı yapıyor bu?
Yo kavga etti ya işte. 15 gün uzaklaştırma cezası verdiler.
15 gün nasıl verdiler Mehmet? Bana niye haber vermedin? Sen bana bunu şimdi mi söylüyorsun?
Verdim Arzu. Daha doğrusu vermeye çalıştım ama sana ulaşmak ne mümkün.
Hayır canım, ben bütün gün sessizde kalmış çünkü telefon, ondan duymamışım. Bir mesaj falan atsaydın ya. 15 gün ne?
Hadi baba başlat ya.
Ne yapacaksınız peki Ayaz Bey? Ha? Bu 15 gün boyunca abur cubur oyun böyle mi geçecek bu 15 gün?
Yok canım olur mu öyle şey? Benle dükkana gelecek. Çıraklık yapacak bana. <laughs> Değil mi aslan oğlum?
Baba sizin orada çok güzel bir hamburgerci vardı. Oraya da gider miyiz?
Gitmez miyiz? Öğle yemekleri şirketten. Arabada köfte, nohut pilav. Oho!
Oley be.
İyi ya, ben çok rahatladım. Madem senin dükkana gelecek içim rahat artık. Peki 15 gün boyunca bu çocuğun dersleri ne olacak Mehmet? Ha?
Ya Arzucuğum 15 gün okula gitmemekle insan sınıfta kalmaz ki. Hem benim yanımda biraz hayatı öğrenir işte, fena mı?
Ya şaka mı yapıyorsun? Kapatır mısınız şunu? Şunu kapat.
Ya of anne ya gole gidiyordum.
Ya bu çocuğun siciline işliyor bu ceza. Bu neyin rahatlığı? Niye doğru düzgün konuşmuyorsun idareyle?
Arzu, ben gittim kendi şeklinde çözdüm. Gelseydin.
Gelseydin, gelseydin ne ya? Benim toplantım vardı. Gelseydin ne demek?
E haksız mıyım Arzu? Hem piyasada yoksun hem son anda ortaya çıkıp laf söylüyorsun.
Babam haklı.
Yani uzaktan kumandayla aile idare etme işinin tadını kaçırdın anne. Ya bize bırak ya da sen hallet. Böyle olmuyor.
Aşk olsun ya size. Ay gerçekten aşk olsun size ya. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hepinizi memnun etmeye çalışıyorum. Bu mu yani aldığım karşılık?
Hey Arzucuğum, yüzümüze baktığın yok ki. Şu sıralar senin için varsa yoksa müşteri memnuniyeti.
Ha. Aşk olsun ya Mehmet. Gerçekten aşk olsun. Hayır işine geldim, ben karımla gurur duyuyorum. Yok çok başarılı falan.
Ay yeter.
Şimdi...
Gerçekten yeter. Bak yemin ediyorum içim şişti. Artık bir gidin de ev huzur bulsun.
Nereye gidiyormuşuz biz?
Misafirliğe. Merve aramış davet etmek için, o da ulaşamamış tabii. Taylan geldi dükkana, o haber verdi, ben de geliriz dedim.
Ben hiç gidemem Merve'yi falan. Ayaklarımı uzatıp dinleneceğim ben.
Ya artık söz verdim, gidiyoruz. Kavga edeceğimize, değil mi? Hadi bakayım.
Yiyip durma şunları. Yemek yedi mi bu? Ha?
Yedi yedi, hadi gel.
Yedim anne.
Üf, yok ya yok, hiçbir yerde bulamıyorum. Nerede bu?
Neyi arıyorsun?
Ya kırmızı hırkamı hiçbir yerde bulamıyorum.
E nerede olacak anneciğim? Dolabındadır, olmadı kirlere bak. Hayır benim dolabımda ne arıyorsun yani?
Ya geçen sefer de öyle dedin. Eteğim buradan çıktı. Ne bulsam bu dolaba tıkıyorsun çünkü.
Ne alakası var ya?
Kabul et anne, istifçisin.
Etmiyorum.
Al işte. Ya bunun burada ne işi var şimdi? Al, bu ne? Gerçekten bunun burada ne işi var?
Bırakır mısın onu? Bırak onu. Bırak.
Ne ya?
Çık, niye karıştırıyorsun benim dolabımı?
Ya ne oluyoruz ya?
Gider misin buradan?
Tepkileri falan bir ayarsızlaştı senin anne. Hayır strese falan gelemiyorsan hiç girmeyecektim bu işlere.
Karıştırma bir daha benim dolabımı.
Allah Allah.
Düşmeden önce kafasına künt bir cisimle vurulmuş. Odadaki araştırmamızdan bir sonuç elde edemedik.
Künt bir cisim bilmiyorum. Bir düşüneyim.
Korkunun ipliği kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı? Şu tarihi her zaman mı kötüler yazarlar? Bak kahramanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler Tek taşa satılır mı? Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler tahtlarından tek bir sözle düşerler. En sinsi silahlar mutfakta pişerler. Bir kuş yuvasında ya da bir masumun ah sesinde saklanır en günahkar, en utanmaz ihanetler. Her yaralı ruhun metruk arka bahçesinde işlenir her gün böyle ufak tefek cinayetler. Korkunun ipliği kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı? Şu tarihi her zaman mı kötüler yazarlar? Bakar amanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler tek taşa satılır mı? Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler tahtlarından tek bir sözle düşerler. En sinsi silahlar mutfakta pişerler. Bir kuş yuvasında ya da bir masumun ah sesinde saklanır en günahkar, en utanmaz ihanetler. Her yaralı ruhun metruk arka bahçesinde işlenir her gün böyle ufak tefek cinayetler.
Tabii böyle basit bir organizasyonun olaylı bir geceye dönüşeceğini kimse bilmiyordu. Yoksa yaparlar mıydı ki?
Raşel! Raşel! Tatlım benim şunları götürebilir misin?
Ben bakarım.
Ne işin var burada? Çok işim var, meşgulüm.
Of. Yani bu hayatta çok sıkıldığım bir şey varsa o da aynı şeyi birden fazla defalarca böyle tekrarlamak.
Düşündüm de dediğini yapmayacağım. Nasıl olsa sen de yapamayacaksın. Çünkü eğer söylersen sen de kötü duruma düşeceksin.
Peki bu umurumda mı sanıyorsun? Misafir bekliyorsun galiba. İyi ben de kalayım madem.
Yok artık daha neler, şaka herhalde ha?
Benim etten almışsın.
Ne alakası var canım? Raşel almış. Hatta giderken geçirsin seni. Misafirlerim geldi bile. Bu iş daha fazla çirkinleşmeden gider misin?
Çirkinleşmek benim işim.
Merveciğim. Tay Tay drink almaya gitti. Ben de erken gelip yardım ederim dedim ama.
İyi yapmışsın.
Merhaba Kerim. Merve seni de mi çağırdı yemeğe?
Yok. Şey için gelmiş Kerim Bey. Et getirmiş bize.
Ben kal dediniz sandım ama.
Öyle mi dedim? Ben işiniz olduğunu düşünüyordum. Yanlış anladım sanırım.
Hayır ben yanlış anlamışım. Kabalık yapmayayım, ben gideyim en iyisi.
Yok canım. Ben yanlış anladım büyük ihtimalle. Kalabilirsiniz. Ne olacak ki, değil mi?
Evet. Şimdi güzel kızım. Şimdi üstümüzü değiştirelim, tamam mı?
Tamam.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam.
Ayakta beklemeyin böyle. Buyurun geçin.
Kerim Bey,
Bay Serhan,
hoş geldiniz. Ne o böyle kapı kapı gezip komşuluk ilişkilerini mi pekiştiriyorsunuz?
komşuluk iyidir. Yani hele kocaman bir evde yapayalnız yaşayınca.
Hello. Biz içeri geçip eksik gedik var mı bakalım mı? Gel.
Bakalım. Ay yani bu Kerim de yine çöktü kara bulut gibi üstümüze. Ay adam hiç mi değişmez ya? Allah. Hep mi aynı kalır böyle? Ay neyse. Onun için hiç keyfimi bozamayacağım bu gece.
Sen ne acayip bir adam çıktın ya.
Niye?
Ne zaman arkamı dönsem sen çıkıyorsun karşıma. Belli ki senin bu çiftlikten başka bir derdin var ama.
Sen ne kadar çok korkuyorsun benimle karşılaşmaktan ya.
Ben mi korkuyorum senden? Anlaşıldı sen daha beni hiç tanımamışsın Kerim Sağlam.
Seni ne kadar iyi tanıdığımı bilsen şaşardın Serhan Aksak.
Öyle mi? Bir anlat da ben de bileyim. Kimmişim, neymişim.
Yalnız arkadaşım bir şey diyeceğim. Sofra şahane gözüküyor. Rengarenk salata falan. Ördekler yapılmış. Bunlar yeni mi? Ben görmemiştim. Yeni mi aldım bunları? Merve. Bir şey soruyorum. Burada mısın? Kafan karışık galiba senin.
Ay yok ya. Koştur koştur bütün gün yoruldum sadece. Bu kadar.
Bana bak.
Serhan'la Kerim ne iş? Yani araları biraz gergin gibi. Senin kafan yoksa ona mı takın?
Ay ne gergin olacaklar Pelin'cim ya. Allah Allah. Tanıyorlar mı birbirlerini? Serhan bu. İlk görüşte anlamıştır adamın suratına bakıp ne olduğunu. Haklı ama. Tuhaf bir adam. Ay yok ya. Bütün gece canımı sıkacak bu adam. Ben bir gidip göndermeye çalışacağım. Serhancığım. Kerim Bey'in de işi vardı. Biz onu alıkoymayalım ha?
Ben gidiyordum zaten.
Hayır. Kerim Bey bizimle kalıyor yemeğe.
Yemek yiyecek.
Tabii. Şöyle bir oturup konuşalım bakalım. Gerçek derdi neymiş? Anlayalım.
Hay hay. Konuşalım.